Esselamu Aleyküm değerli dostlar. Kur'an-ı Kerim Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme indirilmeden önce tarihte yaşamış iki büyük inanç grubu var. Yahudiler ve Hristiyanlar. Yahudiler ve Hristiyanlar kendilerine gönderilen Tevrat ve İncil'i hem fiziken hem de anlam olarak tahrif etmişler, bozmuşlar. Kendilerine gönderilen kitaptan yüz çevirmişler, ondan uzaklaşmışlar ve kendilerine yepyeni bir din icat etmişlerdir. Kur'an'la birlikte Müslümanlar da aynı hataya düşmesinler diye Rabbimiz bakınız son ilahi kitabın gönderiliş amacını bize şöyle izah ediyor. En'am suresi 156. ayet-i kerimede Rabbimiz buyuruyor ki, kitap yalnız bizden önceki iki topluluğa indirildi. Biz ise onların okuduklarından tamamen habersiziz demeyesiniz diye veyahut bize de kitap indirilseydi doğru yolu bulmada onları geçerdik demeyesiniz diye Kur'an'ı indirdik. İşte size Rabbinizden apaçık bir delil, bir hidayet ve rahmet geldi. Allah'ın ayetlerini yalan sayan ve onlardan yüz çevirenden daha zalim kim vardır? Ayetlerimizden yüz çevirenleri yüz çevirmelerinden ötürü azabın en kötüsüyle cezalandıracağız dedi Rabbimiz. Kur'an geldi ama kitapla muhatap olan toplumlar, Müslümanlar Kur'an'dan uzaklaştılar, Kur'an'a ilgisiz kaldılar. Helak edilmeye sebep olacak bu Kur'an'dan yüz çevirme eyleminden önce elimizde bir mazeret kalmasın diye Rabbimiz bir kere daha bizi şu şekilde uyarmaktadır. Taha suresi 134. ayet-i kerimede Rabbimiz buyurur ki, Kur'an gelmeden önce onları bir azap ile yok etseydik derlerdi ki, Rabbimiz böyle rezil hale düşüp sürünmeden önce keşke bize bir elçi gönderseydin de onun ayetlerine uysaydık. Kasas suresi 47. ayet-i kerimede yine şöyle buyurur. Önceden yaptıkları yüzünden başlarına bir musibet geldiğinde Rabbimiz keşke bize bir elçi gönderseydin de ayetlerine uyup da müminlerden olsaydık diyecek olmasalardı onlara peygamber göndermezdik buyurdu Allahü Teala. Bütün bu uyarılardan sonra geldiğimiz nokta günümüz İslam dünyasının özeti hali gibidir. Fatır suresi 42. ayet-i kerimede yine Allahü Teala şöyle buyuruyor. Onlar kendilerine bir uyarıcı gelirse herhangi bir ümmetten daha fazla doğru yolu tutacaklarına dair var güçleriyle Allah adına yemin etmişlerdi. Hemen En'am 156'ya dönüp ayet-i kerimeyi bir kere daha hatırlatıyorum.
Hani müminler şöyle diyecek demeyesiniz diye bir hakikati bize hatırlatmıştı Allah-u Teala. Kitap yalnız bizden önceki iki topluluğa indirildi. Biz ise onlara indirilen kitaplardan habersiziz demeyesiniz diye demişti ya. Bakınız burada da Allah-u Teala hatırlatıyor. Fatır 42'de onlar kendilerine bir uyarıcı gelirse herhangi bir ümmetten, bizden önceki o iki ümmetten daha fazla doğru yolu tutacaklarına dair var güçleriyle Allah adına yemin etmişlerdi. Peki ne oldu sonuç? Ama onlara uyarıcı Kur'an gelince bu sadece haktan uzaklaşmalarını artırdı. Bize indirilen kitap sayesinde geçmişteki o iki büyük inanç grubunun düşmüş olduğu hataya düşmeyebilirdik. Bize indirilen Kur'an bizi daha ahlaklı, daha erdemli bir toplum haline getirebilirdi. Ancak içerisinde yaşamış olduğumuz İslam dünyasının genel durumuna baktığımızda biz de maalesef bizden önceki o iki toplumun düşmüş olduğu hataya düşmüş gibi gözüküyoruz. Bize indirilen kitaba, vahye, Allah'ın mesajına sanki ilgisiz kalmış gibiyiz. Elimizde bir fırsat var. Hala yaşamaya devam ediyorsak bu fırsatı değerlendirmek bizim elimizdedir. Ramazan Kur'an ayıdır. Hidayet ve rahmetle buluşma ayıdır. Elimize bir kere daha kitabı alıp Allah bana bu kitapta ne diyor diye okumak gibi bir fırsat hala bizim elimizdedir. Rabbimiz cümlemizin kitabından istifade etme hususunda yardımcısı olsun. Allah'a emanet olun.